Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün, çok pardon, bugün sizlerle beraber e, Siyah Kartal Kulübü'ne katılmak için neler gerekiyor hepinize harfiyen hepinize anlatacağım. Katılmak isteyenler Snapchat veya Instagram kullanıcı adını e, bana bu videonun yorumlarına yazsınlar. Ben de onları yaparak size nasıl kulübe katılacağınıza <clears throat> anlatacağım. Hatta şimdiden başlayacağım anlatmaya. Arkadaşlar, benim kulübüme katılmak için benim bulunduğum konuma yakın olmanız gerekiyor ki sizinle yüz yüze görüşebileyim. Yüzün sizinle yüz yüze görüşürken demek anlamında şey, yani maç, futbol, antrenman gibi bu tarz şeyler. <clears throat> Tabii eğer katılmak istemiyorsanız bu sizin tercihiniz. Kimseyi zorlamıyorum. Kulübüme katılmak isteyenler para vermek zorunda değil. Tabii isteyenler verebilir ama kesinlikle ama kesinlikle altını çizerek söylüyorum. Benim kulübüme katılmak için para gerekmiyor. <clears throat> Benim kulübüme katılmanız için birkaç tane kayıt formu doldurmanız gerekecek. Size bunları e, Snapchat veya Instagram adresiniz, e, adresinden size onların fotoğraflarını yollayacağım. Siz de e, bir kalemle, yani no telefon veya tabletinizden not bölümünden orayı doldurursunuz. Eğer tabii katılmak istiyorsanız ve konumunuz bana yakınsa katılabilirsiniz. <clears throat> Katılacaksınız. Ee, ilk başta böyle bir iki yıl falan ya da ay olabilir. Pek bilmiyorum zaman dilimini ama kendi formalarınızla gireceksiniz. Sonra para bulduğumda e, kendi futbol kulübümüzün formalarını bastıracağım. <coughs> Forma, forma altı, e, çorap, sonra dizlik, krampon, çorap demiştim zaten. Suluk, sonra çanta gibi ıvır zıvırlar yaptıracağım. <coughs> Benim kulübüm e, biz büyüdüğümüzde inşallah öyle bir şey olur. Kulübümüzü Şampiyonlar Ligi'nde hepimizin, benim takımıma, kulübüme gelenlerin hepsinin Şampiyonlar Ligi'nde şampiyona kazanması ve Ballon d'Or kazanmasını kazanmalarınız için elimden ne geliyorsa yapacağım. Hepinize futbolu daha iyi öğreteceğim. Tabii yorumlara yazacaksınızdır. Bizden daha iyi biliyorsunuz. Botsundur, veletsindir diyebilirsiniz. Hiçbirinizin dedikleri umurumda bile değil.
Derseniz deyin, kendinize diyorsunuzdur. Bazı insanlar, küçük düşürenler zaten kendileri dünyanın dünyanın sahibi sanıyor, sanıyorlar. Sahibi derken her şeyi en iyi yapan kişi anlamında söyledim. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp benim attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. <coughs> Tabi eğer telif falan yemezsem futbol ile ilgili canlı canlı izlemeler de sizinle paylaşacağım. Ha, ne zaman hangi futbol maçı varsa telif yemeyecek bir şekilde size o futbol şeyini göstereceğim. <clears throat> Diyeceklerim bu kadar değil aslında. Şöyle diyorum. Hmm, ben şu anda yerime böyle ortak bir şekilde söylemek istemiyorum. Bir tek benim kulübüme katılmak isteyenler kullanıcı adlarını versin. Oradan gider size konumumu, daha doğrusu konumumu değil de yaşadığım şehri söylerim. Eğer siz de orada oturuyorsanız iyi olur, katılabilirsiniz. Ama iki tane şehire gideceğim ben. Şu anda ben yaz tatilindeyim. Yaz tatili burada geçireceğim. Şu anda durduğum yerde. Yaz tatili bitince birkaç yere, bir tam yaşadığım yere gideceğim. Videomuz bu kadardı. <clears throat> Katılmak isteyenler söylediğim gibi yorumlara bıraksın. Ben yorumlardan bakarım. Görüşmek üzere.